Anlatmaya karar verdim. Bunu neden yapıyorum? Konuyu çok fazla dağıtmayayım. Çok yerel bir yerden baktığımız zaman satisfaksiyon yerel bir yerden ama İngilizce bilen bir yerden bakıldığı zaman satisfaction diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili büyük bir televizyon getirdim ben ve şimdi birazdan öğrenci arkadaşlarım bunu yayına verecekler. Televizyona verecekler. Onu isterseniz ben konuşurken o yayına girsin mi?
Hocam şu anda yayına hazır değil, hazırlıyoruz.
O zaman yayına hazır olduğu zaman yayına girsin. Tamam. Satisfaction yani tatmin. Tatmin nedir? Tatmin sizin gibi genç arkadaşların aklına başka şeyler gelebiliyor. Ama benim gibi daha alaturka, geçmişe dayanan bir kimliğim olduğu için de ben daha çok uzatmayayım. Klip geldi mi?
Hocam yayına hazırlıyoruz, vereceğiz.
O zaman bu klipse, bu klip değil herhalde, ses gelsin, o da olur.
Hocam yayına hazırlıyoruz, vereceğiz.
Ha tamam, o zaman ben seninle herhangi bir konuşma yapmayacağım. Satisfaction, ben bunların sözlerini de ben hemen buraya yazdım. Push me and just touch me till I can get my satisfaction, satisfaction, bu böyle gidiyor. Galiba 10-12 defa falan söylüyorlar. Klip gelmediyse ben de o zaman başka bir konuya geçeceğim. Çünkü benim aklımda bununla ilgili bir şey yok. Çocuklar!
Hocam yayına hazırlıyoruz, vereceğiz.
Evet, çocuklar yayına hazırlıyorlar ve verecekler. Push me, and bunu zaten yaptım ben. Onun için yayına acil vermeniz lazım. Ben burada yoksa mal gibi bekleyeceğim.